Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere spor salonlarında en çok yanlış yapılan hareketlerden olan lateral rise egzersizinden bahsedeceğim. Size 3 tane ayrı formundan bahsedeceğim. Bir egzersizin sadece tek bir formu yoktur. 3 ayrı yapılıştan bahsedeceğim size. Bunlardan bir tanesi beginner seviyesi, yani yeni başlayanlar için olacak. İkinci ve üçüncü seviyelerde orta ve ileri düzey olarak değişebilir. Sizin tercihinize bağlı. Evet, ilk formla başlıyorum. Bu formda arkadaşlar dikkat etmeniz gereken yeni başlayanlar için olan form bu. Dizler hafif kırık, vücut dik. Sadece yana doğru açış. Evet arkadaşlar, burada yapmanız gereken basitçe sadece yana doğru açmak. Bu şekilde açtığınız zaman elleriniz dümdüz olabilir, hiçbir sıkıntı yok. Yeni başlayanlar için olduğu için sırt kaslarının, trapez kaslarının devreye girmesinde herhangi bir sıkıntı yok kesinlikle. Hem omuzun medial bölgesini hem trapezius bölgesini biraz daha aktif etmekte hiçbir sakınca yok. Yeni başlayanların bu egzersizi bu şekilde öğrenmesi çok daha faydalı olacaktır. Dizlerimizi kırmamızdaki neden ise burada ağırlığı bele vermememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, ikinci form ise daha görmeye alışık olduğumuz bir form. Dilerseniz hemen uygulamalı göstereyim. Bunda arkadaşlar kollar tam yanda değil. Yine diz kırık. Biraz daha önde tutuyoruz elleri. Omuzun sakatlanmasının daha az riskli olduğu bir pozisyonda biraz öne eğilerek sırtımız şu şekilde. Bu. Yani şu şekilde arkadaşlar, önden görünümü. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir, serçe parmağımız hafif, çok az derecede. Yani dimdik olmaktansa biraz dışa doğru ve serçe parmak yukarıda itiyoruz. Ve dikkat ettiyseniz dirsekler bu kez çok hafif kırık. Tam düz değil, biraz kırık ve dirseği tavana doğru itiyoruz. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu başlangıç seviyesinin bir üstü. Neden bir üstü? Çünkü burada biraz daha ağır kilolar kullanabiliriz. Fakat lateral raise egzersizi kesinlikle fazla ağırlık gerektiren bir egzersiz değildir. Doğru kilo seçimi çok önemlidir. Fazla ağırlıktansa doğru tekrarla, fazla tekrarla biraz daha formu doğru yapmak çok önemlidir. Burada dikkat etmeniz gereken ilk formdan farklar. Bir, dirseğin bu formu, iki, serçe parmağın biraz öne bakması. Yani şu şekilde. Dirseğimizi kırarak ağır kilolarda böyle tuttuğumuz zaman önce yük buraya biner. Dirsek eklemine biner arkadaşlar. Bunu biraz kırıp serçe parmağımızı yukarı kaldırdığımızda yük daha çok burada olur. Yani bunu bir araç olarak kullanın. Son formu ise içeride göstermem gerek arkadaşlar. Onun için bir incline sehpası veya o açıyı sağlayacak herhangi bir şey lazım. Çok etkili bir formdur. Benim de en çok tercih ettiğim formdur lateral raise egzersizinde. Ondan önce yapılan yanlışlardan bahsetmek istiyorum. Bu dirseği kırdığımız zaman insanlar genelde kırıp şu şekilde veya bu şekilde öne doğru. Bunlar yanlış arkadaşlar. Yani bu dirseği kırmayı abartanlar var. Bana şöyle sorular da geliyor. Peki biz biliyorsunuz bunun lateral raise'ın makinesi de var. Yükler burada olduğu için şöyle kaldırıyorlar. Ve bunu çok yapan var. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü arkadaşlar siz bunu böyle tuttuğunuz zaman, bunu böyle tutup böyle yaptığınız zaman öncelikli yük buradadır. Önce burası taşır, ondan sonra buralara gelir. Makineden farkı ne? Makinede yük burada. Bu şekilde. Bu şekilde kaldırır makine. Fakat siz burada tuttuğunuz zaman o yük öncelikle burası taşır, taşıyamadığını burası taşır. 3 form size fazlasıyla yeterli olacaktır ve en çok kas aktivasyonu sağlayıp omuz ekleminin en sağlıklı pozisyonda olacağı 3 formdur.
Evet arkadaşlar, son formda artık tamamen hedef kasa odaklanıyoruz ve gövdemizi de sabitleyerek diğer kasları olabildiğince devre dışı bırakıp tüm ağırlığı hedef kasa yüklüyoruz. Burada kesinlikle çok hafif kilolar kullanmanız yeterli olacaktır. Omuz adelesi küçük bir kas grubudur ve bizim özellikle hedef aldığımız medial deltoid çok daha küçüktür ve kesinlikle yüksek ağırlıklara gerek yoktur.